Lan 50'yi gör.
Bunu bir upgrade etmek lazım.
50'yi gör. Bir şey yok. Bir şey yapmayacağım.
Üçü Hasan o pink ne Hasan.
<laughs>
Aa,
Ne oldu amına koyayım?
Konuşuyordum.
<laughs> Göktaşı mı geldi senin uyduya?
<laughs> Gönül.
<laughs>
Konuşuyordum. Uzayda oynuyorum. Çok iyi.
Bir dakika, bir dakika, ben Hasan çok iyi demedim.
Bunun uyduya göktaşı çarptı.
Bu Dark.
Çok iyi demedim.
O bizi duymuyor şimdi pezevenk.
Short var, short var. B yok. B'yi bırak.
Arkadaşlar B temiz. B temiz.
long var, short var.
Be clear short coming.
Oo, 3 3 long.
Dayan orada, gösterme kendini. Amına koyayım. İki rampa gel.
4 bir yerden çıkabilirim. Girdiler.
Biri öldü. Arkadaşlar.
Sonra 17 benim var.
Arkadaşlar.
Lan rampada var.
Oğlum 7 canım kaldı.
Hayır hayır hayır. O kadar saçma gidemez ya. Çok saçma sık.
O sarı kimse koysun oğlum. Tamam.
Öldü kanka.
7.
Solda.
Alırsın sen. Hadi be.
Aldım.
Ama başındaydı.
Ben başa alın dedim zaten.
Doğru dedi. Paris'teki Kanada yok. Para ne ya?
Salak gibi sıktım ya. Smite ne oğlum? Niye Smite oynuyorsunuz lan?
Evet, taraya taraya girdiler.
B mi? Nereye girdiler?
Long var.
Short mu?
Adam beni şamarladı gitti.
Long gidiyor ama bilmiyorum.
Bir tane short var.
Oğuz bak bakayım adam geliyor mu?
Short girdi mi?
Girdi büyük ihtimalle.
Üstten ses geliyor.
Longa bakmam.
Aha. Vuramadı orospu çocuk. Amına sikeyim, bizim adamı düdüklediler.
Hı.
Rampada. O tamam.
Ün.
Ne bala vuruyorum. Ü ne? <laughs> Sence ben bu silahı kullanabilecek yeteneğe sahip miyim? Kanka biri şurada. Amına koyayım sen.
Araba ya.
Yok ya, ben bu silahlarla oynayamıyorum anasını satayım.
Evet, yokmuş.
Yayın ne durumda? Vallahi arkada Netflix açık. Ona rağmen güzel gayet.
5400 mü? Ne? Ey. Yok mu bir anda AWP fırlatmam?
Ananı altında.
Altında.
Ne?
Hediye verin.
Bekle dur. Ne yapayım?
Yere dandik bir silah at. Dandik bir silah at. Eyvallah.
Oğlum Dark geliyor bak.
Geliyor mu?
O zaman short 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 kim attı?
Short coming. Sisi onlar attı kanka. Ben yanıcı attım, onlar.
Aa, short girdi. Short short girdi. Aşağıya atladı, aşağıya atladı.
Ha.
Oğuz, Oğuz geldi.
Dur dur, o middeki kavat.
Oğuz geldi.
Ha sen misin o? <laughs> Gösterme lan, geri git.
Yok lan, orada adam var.
B'ye gir. B'ye gir tamam.
Bomba bizde. Bir
Hep orada ya.
O adam havada vurdu.
tane daha var, vurdum. O 54 vurdum.
Mid'de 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 kapının orada. Mid mid mid. Mid.
Canaz.
Evet. Hemen sağımda sağımda.
Canaz AWP.
Bu adamda bir şey var lan, çok kötü vuruyor.
Lan levelinden kaynak.
Hasan bir de longa gitti.
Birinin canı az.
Duymadım.
Duymadı kanka, <laughs> kesin duymadı.
<laughs>
Long ne alakalı?
Tamam kardeş, en iyi sikici de sizsiniz.
Sağ ol kanka.
Sana ne oluyor lan?
Ama ready ne demekti?
Ne?
Ready.
Hazır.
Hazır.
Yok. Başında P olan.
Predi ne lan?
Birinci ne lan?
Aa, mit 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 mit.
B'ye flash geldi. Evet.
Aynen.
Midin neresi?
O flash'ta kör oldular.
Mid coming.
Aa, alt tünel var ve mid var.
Dark var.
Short girecek.
Alt tünel var.
Short, short coming. Short geliyorlar. Dikkatli ol orada. Gösterme bence. Amına koyayım. O kadar kötü de oynamıyor aslında. Üst üste çıkak mı lan, gel. Geliyor. Burada.
Yakacağın yeri. AWP var.
Tamam.
Helal. Bir tane daha var.
Bir vurdum son.
Bizde bomba.
Helal.
AWP al, AWP al.
Aldım. Arkaya bakacağım.
Lan buradalar. Amına koyayım. Burada burada.
Biri burada.
Sol. Sol mu lan?
Geliyor. Soldan ses duydum, geliyor.
Oğuz bir kişi var.
Aa, sıktım ama.
Aa, bence long gitti o.
Long'da long, o long'da kanka.
Aldı mı lan?
Aynen aynen. Yok canım, olur mu? Yok. Lan bombanın yerini mi bilmiyor?
Arkana dikkat et arkana.
Neyse sen aynen long'dan A'ya doğru git. Bunlar bombaya gidecek. Git git git. A git.
Dur bu kavat şu.
Lan ama. He orada.
Aldı bombayı.
Ben kafanı.
Lan hayır, gelirse arkamdan diye bakıyorum. Dürbün açtı.
He tabii tabii tabii. Bak ya bak ya.
Adam
Adam senin ben amına.
Abi.
Helal. AWP'de
Yapacağım şu ya.
Lan bak anladım ben senin dediğini de.
adam 4 aldı reis.
Allah Allah. Bir daha böyle olmasın. Oluyor yani.
<laughs>
Daha hayıra bassın biri şimdi. <laughs> Anasını satayım geçenki olaya dönecek.
Ay elim kaydı falan.
Haram mı?
Bu AP yavaş yere bırakacağım.
Adam havada team.
Oğlum ne haram mı? Türkçe başlıyorsun, İngilizce niye devam ediyorsun ama? <laughs>
Ya çok güzel ama kafan
Aa,
Kanka bakayım mı? Dark yok, B gelebilir. Ben yanıcı atıyorum.
nasıl yok lan? İki tane var.
Ben görmedim valla.
Aa, mid var bir tane.
Long flashlı.
Böyle ana.
Hasan sen... Helal lan.
Bir daha var Hasan. Bir daha gitme gitme gitme.
Dark var şey var.
Hile lan. Güzel vurdu.
Bu şerefsizde bir şey var bak, bu adı uzun olan şerefsiz.
<laughs> Vallahi iyi oynuyor kanka.
Yok bence hile kanka. Bizi vuruyorsa hile.
Yok.
İyi oynuyor nasıl olur? Son bir canımı bırakır ama ben onu vururum. Öyle iyi oynuyorlar.
Tamam. Vallahi adam kaçırmıyor. Pingi de iyi.
Biri base'de.
Ha, ona bakma. AWP vuruyor.
Şurada.
Bakma ama bakma. Sen
Daha short coming.
Dark'tan gitsene abi.
O spamming.
Short'ta sen mi varsın Hasan? Ben seni mi gördüm az önce?
Bana sıkıyor, oyalıyorum. Arabada arabada.
Bunu alsam.
Geleyim mi lan oraya?
ama lan git.
Sıkıyor.
Abi alt tünelde ya.
Hasan adamı sik.
Ben bu şerefsizi biliyorum.
Hasan. Hasan
Tamam bir daha bakma Hasan bence. <laughs> Pingin yüksek. Lan saklanın saklanın. Ya, bomba yanıyor şu an.
Bombayı sen mi? Ne güzel.
çıkmaz ya çıkmaz. Süresi yok. Falan gitme.
Alt tünel gelebilir ha.
Yok solda. Kapı tarafı.
Çık vur amına koyayım. Elinize sağlık. Dur lan dur.
Al, al.
Evet.
Vur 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 korkmam. Attım.
Akıllısı bizi bulmaz.
Alma bir şey.
Delisi götümüzden ayrılmaz amına.
Lan bırak onu. Şşt.
Çabuk onu.
Bırak lan lan.
Bak.
Kar, kar.
Attım.
4B mi yapıyorsunuz? İyi.
Aa, yine aynı yerde de. Short girdi canı yok. Short girdi canı yok. Bomba attım.
Long. Bir tane daha long var.
Ayağından vurdum. Short'a bomba attım. Onun canı yok. Tamam.
Helalsin.
Ah kapı attı direkt ya.
Ben.
Aa,
32 vurdum long.
Kanka sen longa git.
T'de T'de T'de.
Long tarafında T'de.
Helal. Diğeri nerede?
O da orada, o da orada aynen.
O da mı orada?
O da orada aynı.
Geliyor.
Aynen o da orada.
Hasan flash attım, bakma.
AWP şu geçen vuran eleman. İyi.
Güzel.
Ağzıma attın kanka, sağ ol.
Hep bakma diyorum, flash'ın üstüne rushlıyorum.
Adam vuracağım şimdi.
Hissettim B'ye geliyorlar. Ben gidiyorum B'ye.
Aynen. Rush gelecek kanka.
Gelmezse
Rush gelecek.
Negev aldım, B'ye gidiyorum.
adamsın. Yanıcı atıyorum. Göremedim.
Aman hepimiz gittik lan no.
Lan hı.
Geliyor geliyor geliyor.
Geliyor ama <laughs> geliyor ama.
Tarayın.
Alt tünele bak. Alt tünele dön. Alt tünele dön. Geliyor, geldi geldi.
Hoş.
Yardım edin.
Ona bak.
Lan adam sistem kafaladı. Hile. <laughs>
Tamam. Geçen var mı acaba?
Long var, long var.
Biri bu tünelde midden geri dönebilir, dikkat edin. Biri longa dönsün.
Ya, longa bakıyorum ben. Bakmıyorum longa. Short mu var?
Yok yok, ben at. Sen longa bak.
Ya biri ulan midde biri yürüyor.
<laughs> Hasan yok diyorsa
Yavaş
Abi ananı geldi geldi
vardı.
yavaş yavaş.
geldi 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 geldi.
Tünele baksana. Adam yok ama. <laughs> Hasan aldı onu.
Aha öldü işte.
Sen tünele bak.
Long long ikisi de long.
Aa bomba long'tu.
Dayan abi, bekle.
Kayta girdi. Kayta girdi.
Ben site'dan bakıyorum.
Kuruyor kuruyor.
Tamam. Atla. Atla. Atla.
Elinize sağlık oğlum.
Atlamıyor. Tamam. Aynı yerde mi?
Hasan ben sayda bakıyorum. Oha oğlum, adamda sıkıntı var tabi. Oy! <laughs>
<laughs>
Kayda alındı değil mi? Ben göremedim de.
Oğlum şu an yayında, ben indiririm.
Oo güzel. Dur.
YouTube'a atarım, bir yıl sonra gelir o.
Ben klip alayım da.
Bu arada gerçekten bir yıl sonra, dalga geçmiyorum anasını satayım.
Koltuklarına falan.
Evet.
2023'ün Kasım ayına kadar.
Nasıl depoladıysan artık.
Short atarsın yavrum.
Biri yanıcı alsın.
Geliyor.
B'ye kim geliyor benimle? Biri short'a yanıcı atsın.
B gelmem.
Ben B'ye git atacağım.
Ben site'dan.
İyi, ben atarım short'a.
At at at.
Tamam kardeş, en iyi.
Aa mid var mid.
Oo.
Short girmiş olabilir.
Geliyor valla.
Short girdi.
Giremez, yanıcı attım.
Lan nereye gitti oğlum o? He, hepsi mid. Bayağı bir mid var.
Kanka burada kapının önünde, kapının önünde. Rushlayacak. Sen saklan saklan.
Kanka hepsi burada lan. Dur. Sırayla alacağım. Sırayla gelin.
Lan rushlayacak, kaç sen kaç. Ben buradan alırım.
Yok yok, sırayla gelsin alacağım. Biri girdi, short girdi.
Bomba bizden.
Tünelde
Nerede lan?
Tamam.
tünelde.
Ha, tünele girmiş.
Elinize sağlık ya. Valla bu el çok güzel.
Bu niye bu kadar erken bitti ya?
Maçtı.
Kısa oyun oldu.
Abi de öyle bir şey vardı.
Tabii tabii canım.
<laughs> Ulan bir haftadır ne oynuyor ya da kafası.
Ben oynamıyorum ki.
Sen yok muydun?
Bu ayrı bir yara kafası işte.
Yok.
<laughs> O zaman bir yere ben ya da kafası.
Bu da ayrı yarak aynı.
<laughs>
Bu topun yeri mi değişmiş? Bak burada.
Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Ben mid gireceğim.
Bulduğun en yakın deliğe giriyorsun kardeşim.
Mid'den bak fake flash atar mı?
Yok ki flash.
Come with me.
Benim var. Fake flash bak bak.
Geldi geldi. Lan kim o middeki?
Ben
Ana hiç mi görmüyor gideni?
hayır.
Bak dalayacak.
Görmese ben biliyor muyum?
Şeyi de kaybetti.
Aman
<laughs> Bombayı da kaybetti dalayacak.
B boş, B boş, B boş, B gir.
Aynen. Ana arkanda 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 duruyor.
Var.
Koş lan. Hasan sen de gir oğlum.
Bak şimdi. Amına koyayım senin Hasan.
Senin de, senin de amına koyayım ya.
Kardeşim
Ben ne yaptım?
Bombayı
bok yoluna git.
Lan oğlum.
kurdu abi.
Aha.
Geliyor desene lan. Geliyor yakın desene.
Kanka dedi yani.
Gelmiyordu ki ya.
Koşmuş olsun.
Resmen sattınız lan. Böyle bir satış yok ya.
Ne sattın kardeşim?
Biz neyi sattık? Ben iki adam vurdum amına. Daha ne yapayım?
Alt tünelde ne geziyorsun bana ne?
Alt tünelde ne geziniyor?
He.
Hani midden rushlamak falan Tunga'yla.
Yo. Biz sen niye rushlayasın? B boştu mesela ben.
Alt tünel, alt tünel, alt tünel, alt tünel, alt tünel.
Canım kalmadı.
Lan oğlum.
Girmeyin bom. Tünelde bomba şey var. <laughs> Bomba var.
Oha, o nasıl bir dönüş?
Short var.
Bence A girebilir.
Short var. Short, short, one short. Aha aldı lan.
Lan oğlum.
Var var. Helal.
Onu bile çal ya senin ben karaktersizsin oğlum
<laughs>
Araba araba.
senin.
Oğlum niye bombayla oraya gidiyorum? Bu eli kaybettik ha. 4'e 2 bu eli kaybettik. Ben diyeyim. Nereden aldım?
Araba cidden araba.
B boş, B boş, B boş.
Araba araba.
B gir, B gir.
Arabada.
Bura B'ye.
Ben nere diyorum? Çok uzak bu.
Para gelsin.
Şşş tamamdır. Amına koyayım. Vuramadım salak gibi ya. So cute. Ne cute? Anan cute.
Like your <laughs> onu diyecek.
<laughs> Anan cute. O da hazır anan diye.
Like your mother.
Longumuz var gibi ha.
Var var. Allah'ım götüme bir bomba yedim. Ben gidiyorum anasını satayım.
Oh oh oh.
50 tane bomba yedim ya.
Maşallah.
Hayır. Hayır ya. Allah adam fam giremedim şeyden zıplayarak geçtim.
A'ya girme. Gel A'ya gel. Bomba da yok.
Arkası geldiler lan.
Adam Famas'la short kesiyor.
Arkadan
Arkadan gelebilir. Çabuk al da kaç.
Geç önüme. Önüme geç. Önüme geç.
Önüme geç önüme.
<laughs> Elinle süper.
İki elinden.
Dur lan sen ayrı.
Allah kahretsin.
Ha vurdum vurdum.
Ama <laughs>
<laughs>
<laughs> Enseye şaplak yemiş gibi oldu.
bak.
Ben yemeyiz gibi ya.
Ya şeyin kablosu altına girdi ya.
Dur vallahi onu ben de çok yaşıyorum.
Lan,
Şey klavyeye falan değiyor ya.
yani şu anki pozisyonumu görsen anlarsın. Yatakta oynuyorum.
Hatta görelim tatlım.
Pozisyon mu? Sen ne zaman Kayseri'ye geliyorsun?
Hiçbir zaman.
Kıyamet koptuğunda.
Gelmiyor mu lan bu yıl?
Kanka otobüs bileti 300 lira olmuş. Onu söyleyeyim. Bir gidiş.
Trenle gel.
Kayseri'ye gelirse.
Yürüyerek gelsem daha mantıklı duruyor şu an. O da işte günüm yetmiyor.
Trenle gel. Trenle.
He.
Benim de sokağı sikerler bu arada.
Oğlum ben Erzurum Kayseri arası 48 liraya aldım lan. Ciddi ciddi. 48 lira. Bombayı gördüler abi.
Erzurum'a ne ara gitti? Adam ya.
Gideceğim işte. Aldım da gitmedim.
Kral.
Ya yuh o yani
Oha kafama bomba yedim ki.
ya, lan bana tek atan adam Hasan ölüyor.
Hı.
Oğlum ben de oyunda mı bir sıkıntı var? Aha. Bakma. Sen nereden aldın?
Aldın mı? Aldım.
Aa.
Bakma.
Hayır. Bakma, don't look.
Eli satan arkadaşlar.
He.
Sensin.
Benim hayırdır. Sıkıntım var kardeşim.
Bu arkadaşa bir özgüven patlaması gelmiş. Sen ciddi tatilde orada mısın lan?
Kardeşim adam vuracak.
Lan benim tatilim 15 gün zaten, tamam mı?
Ee?
Ve 15 gününe 600 lira para vermem. Uçak olmuş 350 lira, 380 lira.
15.600 lira vermesin ama bir saate 600 lira versin de.
Veririm.
<laughs>
O ayrı. <laughs> Adam 100 yılın tespitini yaptı amına koyayım.
Vallahi. <laughs> En güzel tespitler de
Adam bembeyaz oldu. <laughs>
Amına onu kim attı şorta?
Ben.
Sağda sağda sağda.
Adam.
Yakın. Oğlum.
Arkada lan.
Sağlı sollu var.
Arkada arkada kaç. Aa ölmüş.
Bir adam var.
Kaç kaç kaç. Aynen aynen. İki kişi koş.
Evet, adam var.
Beni kapının önünden vurursan orul orul orospu çocuğuz.
Adam bakmıyor lan, sana bakmıyor, sana bakmıyor.
Görmedi. Ya bu da görmedi.
Ananı sikeyim. 96 neyden? <laughs> 96 neyden?
Neyse AWP alayım da dur.
Yenildik anasını satayım.
96.
Evet. Büyülü kelimeyi söyledi. Tam zehir olarak.
96 69'un şeyi.
Ama çok güzel bir tekerleme geldi ama söyle.
Öyle. Bu bir.
96. Senin bir şeyin altında kaldı.
Tamam dur.
Kaç kaç. O aldı aldı.
Geri geri.
Dur lan adam. Abi ben P90'la niye long gidiyorum ya?
Lan kardeşim.
Araba mı ne var? Yo.
Bakayım var mıymış? Hop. Yok gibi. Side. Havada vurdu.
Adam şap.
Kapala kapala bir vurdu.
Evet.
S.
Dur la oğlum sus lan. Sus lan.
Gimme gimme.
<clears throat> Silah isteyen fakirler.
<laughs> Şey, biri bir şey mi dedi?
Silah lazım satarım.
Sen ancak para 31 çekersin.
<laughs> Ona da zam gelmiş.
<laughs> Bombayı almıyorum.
Zam.
Evet ne yapıyoruz arkadaşlar? Bence bir daha long gitmek götümüzü delerler. Ben şu valinin üstüne sıçayım otur.
Sağda sağda. Strike.
Oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme.
Too long.
Hiç gitme bence. Gel B'ye gidelim. B, B dön, B dön. B Hasan B'yi açtı, B'yi açtı Hasan.
B B B.
<laughs> Pompalıyı almış ki gene.
X Kral TR kardeşim gel buraya.
Hadi bak. Bu el almamız lazım. Ben sola bakıyorum.
Ben düz yürüyorum.
Adam AWP'yle rushlıyor. Araba, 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 araba. Araba lan araba.
Abi araba.
Nasıl araba lan bu?
Yanlış duymuşum.
Güzel. Oğuzhan abi orada.
Hadi hadi hadi. Hasan amına koya koya
Evet ya.
Sen ne yapıyorsun amına?
geliyor.
Sen bunu hak ettin.
<laughs>
Dur lan vurma vurma. Aba.
Oy.
Amına koyayım.
Onu da vur.
Kızını alamadı adam.
Onu da vurdum.
Hile yapıyordum, arada kaynadım.
Tamam.
Tadına bakmak ister misin benimkinin?
Ben mümkün tatlı
Bence benden.
Abi, long flashline da bir girip.
İlk teklif benden.
Bence long gitmeyin abi. Long'u iyi tutuyorlar. Bomba atıyorlar bir de bak.
1 1 1 1. Aa gitmeyin.
1B.
Aa, çek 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 çek.
Dön geri, dön geri, B'ye git.
Abi geliyor musunuz?
Ben takımı bekliyorum.
Lan.
Lan mı?
Short var.
Hocam iyi misin?
Sizin
Lan oğlum nerede? Ya. Oğlum sizin.
ben amınıza koyayım var ya.
<laughs>
Kanka arabaya bak, arabaya bak, arabaya bak.
Hasan Bey abim soktu vallahi.
Yoksa ama sen de gireceğim de.
Araba temiz. Geliyor, kapı önü gördüm.
Vuramadım.
Önce bir bakması lazım onun.
Aynen. Oğuz kapı cam senin, tünel benim. Adil Bey.
Oldu abi, girdi lan, girdi. <laughs> Girdi girdi. Çözüyor çözüyor.
Aman <laughs> Ya Oğuz tutamadı.
Kanka bomba yattım bir baktım.
Bir tane görevi vardı, onu da yapamadı.
Adam içeri atlamış. Beraberden mi bitti lan? Allah belanızı vermesin lan.
Ya siz niye long gidiyorsunuz?
Hey A'da ne yapıyorsunuz?
Piş.
Geri dönüyordum. Adamı gördüm gibi durdum. Kafama yanıcı bomba attı ya.
E?
Kim?
Ne bileyim kim acaba?
Ya senin ben amına koyayım Hasan ya.
Öyle yapmadım.
Dur dur silah düşecek dur.
Aa zengin.
Dur dur silah düşüyor dur.
Ah bak düştü.
Ne gidiyoruz kardeşim?
Hasan'a şey düştü. Hasan düştü.
Kim amına koyayım.
Neyse.
Hasan onu bana atsana.
Aklıma geldi.